Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir okumayla devam edeceğiz. Bakalım aklınızdaki, kalbinizdeki insan için neler söyleyeceğiz bugün. Size niyetinizi alın arkadaşlar. Bakalım. Hmm. Dokuzlar gelmiş. on, dört, beş, sekiz, yedi, sekiz. Evet, şimdi. Şimdi aklınızdaki insan bu aranızdaki uzaklıktan hiç memnun değil aslında. Ee, memnunmuş gibi gösterse de ya da bu konuda pasif kalsa da bakın size karşı aslında bu durumdan hiç hiç mutlu olmadığını ve sizi çok özlediğini söylüyor. Gerçekten bir özlem, merak, hani ne yapıyorsunuz, neredesiniz, hayatınız nasıl gidiyor, kiminlesiniz? Ee, merak ve özlem çok fazla gözüküyor bu kişide. Ama çok inat, yani bunu size göstermiyor, ölüyor da. Çünkü bunu gösterirse eğer diyeceksiniz ki aa hani madem sen böyleydin şimdi ne oldu? Niye böyle davrandın? Yani bu kişiye karşı tavrınızın ve düşüncenizin farklı görüneceğini düşündüğü için size karşı göstermediğini söyledi. Ama özellikle size karşı böyle bir yükselen bir kişi var. E, duygusal olarak yükselmiş açıkçası. E, kendini duygusal hissettiğini söylüyor. Bu yüzden önümüzdeki süreçlerde pat diye bu kişiden bir arama, bir görüşme olabilir. Bu adım gel git de olacak arkadaşlar. Yani hani sana gelip seni özledim deyip iki gün sonra yazmayabilir. Dikkat edin. Ya da gel bir görüşelim der. Görüşürsünüz. Görüşmeden sonra birazcık daha bekletebilir. Size gelmeyi düşündüğünü ama bakın şöyle bir şey söylüyor. Karşınızdaki kişi çok kibirli, huysuz, e, bağımlılıkları olabilir kiminiz için. Böyle aşka aşık olmayı seviyor bence. Yani mesela sizi özlüyor, dayanamıyor ya, öyle hissediyor. Görmek istiyor, iki gün sonra değişebiliyor. E, çünkü dediğim gibi karşınızdaki insan size yükseldi ama burada vereceğiniz tepkiler önemli olacaktır. Güzel bir zaman geçirmek istediğini söyledi. Bugünlerde aşka odaklanmış, duygusallığa odaklanmış gözüküyor. Ve e, Bakın burada adımlar, bu kişiyle alakalı görüşmeler fazla geldi. Ama bakın bu adımlar toy geliyor henüz. Yani ya partneriniz gerçekten yaşça küçük olabilir, zihin yaşı olarak da küçük olabilir. Ama her durumda attığı adımlar çok büyük olmayacağını, anlık olacağını söyledi. Aslında bakın bir yandan duygusallık var, bir yandan tutku var, çekim var, heyecan var. Sizi özlediği için pat diye böyle bir anda karşınıza çıkmak istiyor. Bir yandan da böyle mantıklı şeyler de konuşmak istiyor. Seni de merak ediyor hayata dair, seninle de ilgili böyle. Ama hani bunlardan hepsi böyle küçük küçük adımlarla, çok büyük adımlarla değil, başlangıç gibi olduğunu söylüyor. Ama bakın sizin bu kişiden çok geleneksel bir yapı beklediğinizi düşünüyor. Evinin hanımı, evinin beyi gibi. Ya da böyle um, hayatı saygıya önem veren, duruşa önem veren, hani hayatındaki insanı bir yere koyabilen, e, bunu beklediğinizi düşünüyor büyük ihtimalle bu kişi. Ve daha ele tutulur bir ilişki bekliyorsunuz. Bakın ciddiyet herkese göre değişir. Tek gecelik ilişkilerde bile bir ciddiyet vardır. Ne istediğini bilirsin. Ama şimdi siz bu kişiden bir ciddiyet görmediniz. Ne istediğini göremediniz ve bu yüzden bu kişiden beklentiniz o ciddiyet ve o da bunu biliyor. Yani ondan ciddiyet beklediğinizi, hani ona karşı ne istediğinizi biliyor ama diyor ki bak kararsızım. Şu an e, kafam karışık. E, henüz toparlamış değilim. Bir karışıklık içerisindeyim. Karar verme durumundayım. Kafam karışıyor ve duyguları size bir yükseliyor bir aşağı indiğini söylüyor. Açıkçası karar veremediği için size çok büyük bir savunma duvarı örmüş. Yani size çekmiş olabilir. Yazmıyor, etmiyor, konuşsa bile yarım yamalak konuşuyor. Siz yazınca kızıyor, sanki böyle kırıcı davranıyor, yokmuşsunuz gibi davranıyor olabilir. Bakın bunun sebebi de karşınızdaki insan şu anda net bir karar veremediği için sizi bir risk gibi görmüş. Bu yüzden de duvarlar örmeye çalışmış. Hani ben böyle durayım, beni etkileyemesin diye. Oysa hani bu kişinin iyiliğini isteyen belki en çok sizdiniz. En çok siz düşündünüz ama o size karşı bir duvar örüyor. Çünkü yenik düşeceğini biliyor size karşı. Ee, özellikle bakın bu dolunay sürecinden bu kişi etkilenmiş. Bu, bugünlerde dediğim gibi duygusal, daha duygusal davrandığını söylüyor. Ama idare etmeye çalışıyor. Yani hayatındaki koşulları, şartları idare etmeye çalıştığını, e, inişli çıkışlı bir hayatının olduğunu söyledi.
Ee, bakın bu kişinin istediği bir şey var yani. Bakın ya diyor ki özgürlüğümle sen aynı çatının altında ol. Ya işte e, bırakamadığım şeylerle aynı çatı altında ol gibi. Bakın bu kişi aynı anda iki şey yapmak istiyor ve bu ilişkinizde olmadığını söyledi. Yani bu ilişkide aynı anda iki şeyin gitmediğini, gitmediği için de bu kişinin kafasının karıştığını söyledi. Burada idare edemeyeceğinizi düşünüyor büyük ihtimalle. Bakın bu kişi sorun yaşamak isteyen bir kişi değil. Sürekli sorun, problem bu kişiyi de yormuş. Bu kişi seninle böyle temiz bir başlangıç istiyor. Bak dileklerinde burada dokuz kupa da gelmiş zaten. Bakın dileklerinde, dualarında siz varsınız. Sizi hayal eden bir kişi bu. Başka birine değil. Ama şöyle bir şey var ki karşınızdaki insan çok rahat bir kişilik. Yani hayatın görüntüsüne çok takılan bir insan. Böyle olduğu için de kendine yeni bir sayfa açamadığını görüyorum. Bu kişinin. Açamadığı için de size böyle davranıyor. Yani buradaki olay şu aslında. Tamam ben ona gideyim diyor mesela. Onunla olayım ama bu nasıl devam edecek? Yani ben onun istediği gibi biri olamam ki hissi var. Bakın yani bu kişi e, istediğiniz gibi birisi olmayabilir ve bunu düşünerek takıldığını söylüyor. Hani öyle hayatına bakmayın, etrafındaki insanlara bakmayın. Sevgi fedakarlık ister. Gerçekten konfor alanından insanı çıkartır. Ama gidip öyle böyle bir şekilde insanlara iki laf söz söyleyip hayatında tutmak çok kolay şimdi. Ya iki yalandan bir jest yap, bitti. Şimdi aklınızdaki insan da biraz böyle. Onu idare edebilecek alanlarda olmaya çalışıyor bence. Gerçekten e, destenin altı da on kupa vermiş. Gerçekten hani duygusallık onu korkutuyor. Bakın. Çok fazla hata yapmış. Çok çok. Yani hani bir şey demek istemiyorum ama hani aptal olan bu kadar hata yapmazdı. Yanlış yapmazdı. Sadece sizinle de değil. Yani bile bile lades e, çok fazla. Yine burada dokuz verdi. Bu ilişki çok fazla zamana bırakılmış bakın.
Ay inanmıyorum. Burada da beşli enerji geldi. Bakın bu kişi gerçekten ilerleyen süreçlerde sizinle görüşmek isteyecek. Ve çok tutkulu, çok çekim gücü yüksek bir zaman dilimi yaşayabilirsiniz. Her ne kadar bu kişiye kızsanız da, küsseniz de hani o an şey olabilir. Dayanamayabilirsiniz. Bu kişiye çok büyük bir zaafınız var. Bu kişiyi görünce akan sular duruyor. E, bu da bunu biliyor yani bence. Zaafını biliyor yani kendini. Ee, her şeyin farkında. Yani o kafada bitirmedi. O hala seni düşünüyor. Bitirmiş değil. Bakın hayatında onu gerçekten seven deste altı da sekiz veriyor. Gerçekten kartlar konuşuyor. <laughs> Ya bu şimdi frekansı yakalamak zor arkadaşlar. Bunlar şimdi sayılar kendine göre senkronize olmuş ve aslında çok şey anlatıyor gerçekten burada. Ee, diyor ki hayatımdaki beni seven sendin. Burada ister beyefendi olun ister hanımefendi olun. Ama eğer beyefendiyseniz şunu söyleyeceğim. Bakın partnerinizin kafasını karıştıran bir kadın var. Bu arkadaş olabilir, e, aile üyelerinden birisi olabilir. Birisi bunun kafasını çok fazla karıştırmış. Çok fazla yanlış fikirler vermiş. Eğer bu okumayı izleyen hanımefendilerseniz sizin için de şunu söylemek mümkün. Bakın partnerinizin hayatında onu seven tek kadın siz olmuşsunuz. Bu onu çok iyi biliyor. Bakın sevgi çok başka bir şey. Herkes seviyor ama koşullar var, çıkarlar var ama siz bu kişiye çok saf bakmışsınız ya, çok temiz bakmışsınız. O da bunu biliyor. Onu bildiği için hatta kendini zaman zaman da kötü hissetmiş olabilir. Ya ben bu insanı üzerim, kullanırım. Yani bunu da hissetmiş. Ama bakın bu kişiden size özellikle dokuzlu vadelerde iletişim geliyor. Bu süreçleri takip edin arkadaşlar. Tabii ne yapacağınızı biliyorsanız sorun yok. Yoksa ne yapıyorsunuz? Bize ulaşıyorsunuz. Bizler size her konuda yardımcı oluyoruz. Artık şey de yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi kimileri unutamıyor biliyor musunuz? Çok zorlu ilişkiler var. Yani yıllar olmuş kadın unutamıyor. Artık ben giriyorum. Orada iradeyi kesiyoruz. <laughs> Sonra şey oluyor ya ben onu hani düşünemiyorum artık, istemiyorum ama biz kestik orada, artık bitirdik. Çok rahat, kapat dümdüz. Yani her yönden sizlere yardımcı oluyoruz. Yeri geliyor ilişkileri toparlıyoruz. Yeri geliyor problemleri çözüyoruz. Ama en önemli şey şudur arkadaşlar. Nerede olduğunuzu ve neye gittiğinizi bilmek çok önemlidir. Bakın ben burada Bir sürü alanda çalışıyorum. Hem psikoloji, hem bu tarzda bakımlar, hem enerji çalışmaları yapıyoruz, hem büyü, musallat gibi tedaviler yapıyoruz ve şimdi bir kişiye baktığında mesela bir kişide madde bağımlılığı da olabilir, şizofreni de olabilir, bipolar da olabilir ya da e, hiçbir şey de olmayabilir. Ama şimdi burada e, büyü musallatı da olabilir. Şimdi ana problem ne olduğunu bildiğin zaman da ayırt ettiğinde e, doğru sonuçlara gidiyorsun. Ama hepsi birbirine benziyor ve insanlar mesela yıllarca hap kullanıyor ama hiçbir şey değişmiyor. Bakın ben bunu psikoloji alanında olan bir insan olarak söylüyorum. E, yıllarca aynı yerde kalıyor. Çünkü nedir? E, bazen sorun neyse doğru gidilmediği takdirde aynı olur. Ama e, soruna doğru gidildiğinde e, ki bakıyorsun kiminde de hiçbir sıkıntı yok. Sadece travma oluşmuş. Bu da olabiliyor. Ama o şekilde gidiyor. Biz burada sizlere her türlü yardımı sağlıyoruz. Bugün için bunları söyleyeceğim. Diğer kanallarımı takip edebilirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.